Herkese merhaba arkadaşlar. Kolay Değil kanalının Öyle Değil programına tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Epeydir bu açılışı gerçekten yapmamıştım. Çok heyecanlandım.
Özlemişsin.
Evet, gerçekten çok özlemişim.
Evet. Kaçıncı take bu?
İkinci take.
Yani. <laughs>
<laughs> First try olmadı. Arkadaşlar sizi de çok özledim. Bu masada bu üçlüyü görmeyi çok özlüyorum. Bugün özlediniz mi siz de beni?
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet, biz de çok gerçekten
Çok çok özledim abi.
Çok çok sağ ol. Her gün görüyoruz birbirimizi ama bu masada görmek başka oluyor ya. O yüzden.
kesinlikle öyle.
Arkadaşlar
Ne konuşuyoruz bugün?
bugün şunu konuşacağız. Bizim istatistiklerimize baktığımızda oldukça yaş ortalaması şu anda üniversite sınavına hazırlanma döneminde olan arkadaşlarımızın da olduğunu gösterdi bize. Ve bize de özellikle bireyselden de yazan çok arkadaş oldu. Hani işte son dönemde biraz stres artıyor, biraz moral motivasyon, ne yapmam lazım, soğukkanlı nasıl kalabilirim veya hani üniversite çok da önemli mi gibi falan sorular geldi. Bunları kendi bilgimiz dahilinde çok da böyle farklı büyük şeylere cüret etmeden tabii ki de konuşacağız. Çünkü çok önemli bir konu değil mi?
Gerçekten çok fazla yani dikkatli konuşmamız gereken bir konu gerçekten. Biz bu konuda uzman değiliz zaten.
Ya konu üzerinde aynen uzman değiliz. Sadece bu dönem içerisinde yaşadığımız tecrübeleri aktaracağız.
Evet.
Hı-hı. Aynen öyle.
Nacizane stresle nasıl başarılı çıkabilir? Aslında yani ana konu bu olacak.
Aynen.
Biraz bayağı kritik konu abi. Çünkü hem gelecek kaygısı işin içine giriyor. Aynı zamanda son bir ay kalmış. Bunun korkuları var içerisinde.
Kesinlikle.
Belki kişi aile baskısı görüyor. Onu kanıtlamak için bir şeyler sunmak istiyor ve onun stres oluşturuyor. Bu dönemler, bu yaşlar yani bizim 24-25'e geldiğimizde çok fazla aklıma gelmiyor ama o dönemlerde hayatının tek odak noktası olduğu için kritik bir konu diye düşünüyorum.
Evet.
Ya benim şeyim vardı mesela, lise sınavı bitmişti. Ortaokuldan liseye geçiyorsun ya. Çok kötü geçti falan böyle. Şeyi hatırlıyorum işte, ailem evde değil. Oturup böyle bir saat falan şey olmuştu yani. Ağlamıştım kendimi kızarak yani. Böyle kendimi böyle işte duvar kapıyı yumruklamalar falan. <laughs> Ya böyle, çünkü o an yani lisedeki lise sınavı o an hayatındaki en büyük şey.
Evet.
Ergenliğin doruk noktası.
Tabii aynen. Ve hani tabii böyle çatallanıyor
Ses tonu falan da şey o zamanlar.
Çatallı. Ben şeyi hatırlıyorum kendimde üniversite sınavına hazırlanırken.
bağırırken ağlarken.
İlk senesinde bayağı kötü hazırlanmıştım. İşte son 2 ay kala sınav kazanılır mı? Son 1 ay kala sınav kazanılır mı gibi.
Hı hı.
İşte YouTube'a şeyler yazıyordum. Search'e yazıyordum böyle sürekli. Orada işte deneyimi olan kişilerden biraz böyle motivasyon olsun diye çalışmalarımı devam ettiriyordum. Bu konuyu da seçerken o günlere döndüm biraz. O günler şu an kolay geliyor tabii konuşurken ama bir insanın stres durumu çok fazla oluyor.
Belki konularını yetiştirememiş olabilir.
Evet.
Belki işte derece yapmak istiyor ama işte yapabilecek miyim? Anı düşünmek yerine sürekli geleceği düşünüyor ve bulunduğu zamanı bir nevi öldürebiliyor.
Ya da geçmişi düşünüyor. Niye bu kadar az çalıştım?
Evet, evet.
Daha fazla çalışabilirdim. Arkadaşlarım çok çalıştı. Vesaire vesaire.
İşte yani orada böyle genele bakıp şey demek lazım ya. O an senin için en büyük şey olabilir ama belki de değil yani. Belki de yani şu an şunu düşünmek lazım arkadaşlar. Bizim de çevremizde çok fazla var. Kendimiz de öyleyiz. Okuduğumuz bölümü yapmıyoruz yani. Bu üniversitenin bazı bölümleri gerçekten onun sonucunda gerçekten o mesleği o şekilde icra etmeni gerektiriyor. Ama doktorluk, mühendislik, avukatlık hani
Doktorluk, mühendislik bunlar örnekler.
Peki çok kritik bir mevzu muydu?
bunları
Şu an için düşündüğünde.
değildi. Yani
10 yıl oluyor mu senin üniversite sınavına hazırlanalım?
oluyor, evet oluyor. Yani tam 10 yıl oluyor neredeyse.
Tam 10 yıl oluyor işte. 10, 11.
Mesela o dönemlerde senin için en kritik konulardan biri oydu. Bunu başaramazsan ya da ne bileyim üniversite istediğin yere gitmezsen hayatın böyle yok olacakmış gibi düşünüyorsun ya da başarısız olacakmışsın gibi düşünüyorsun ama gün sonunda ben kimsenin nereden mezun olduğunu ya da ne işle uğraştığını zamanında bilmiyorum bile yani.
Evet.
Ya işte
Başka dertlerin oluyor ileriki zamanlarında. <laughs> O yüzden bunlara da biraz değinebiliriz.
orada <coughs> pardon kanka. <laughs> Kuru öksürük. Orada hani şuna odaklanmak gerekiyor. Hayat bu kadar basit bir şey değil. Yani bu hayatta çok çok fazla önemli dönüm noktaların olacak. Hani üniversite sınavı da gerçekten bunun için bir dönüm noktası olabilir gerçekten.
Hı.
Hani yalan yok. Hani avukat olabilirsin ileride ve çok başarılı bir avukat olabilirsin. Doktor da olabilirsin. Hani hayatlar kurtarırsın. Böyle bunların gerçekten bu kadar da basite indirgenmemesi lazım.
Ya tabii evet.
Çok çok önemli, radikal bir dönem.
Evet.
Ama şöyle de bir durum var. Eğer ki ben kesinlikle doktor olacağım gibi bir tutkun yoksa, şimdi ne olacağını da tam olarak bilmiyorsan bu belki de senin için bir milestone olmayabilir de bu kadar büyük. Üniversite sürecinde de buna karar verebilirsin. Belki de orada odaklanman gereken şey olabildiğince iyi bir üniversiteye gidip elinden geleni yapmak. Hani bu tarz durumlarda panik bazen yanlış yönlere de götürebiliyor insanı. Şu an gidebileceğin yön zaten senin gideceğin tek yön. Hani bunu böyle keşke bir hafta daha çalışsaydım da doktor <laughs> olsaydım gibi bir şey yok sonuçta. Bu bir süreç, uzun da bir süreç.
Evet, oldukça.
Hani son bir ayda sınav kazanılır mı sorusuna geliyorum aslında burada ama sadece son bir ay çalışırsan istediğin bölümü kazanamayabilirsin ama
Ya istediği bölüm direkt çim sulama, işte İzzet Michael Jordan Üniversitesi çimleri sulama bölümü vesaire olabilir.
aynen.
Yani onu bir haftada, bir ayda olabilir belki, yani belli olmaz da o.
Tabii. Hayal buysa olabilirdi belki, evet, son bir ay.
Ama bir ayda da şöyle bir konu var. Diyelim ki Ben şunu gördüm sınav hazırlandığım dönemlerde. Eylül ayında çok sıkı şekilde çalışan biri Nisan, Mayıs gibi böyle biraz motivasyon düşüklüğünden salabiliyor.
Hı hı.
Çok iyi çalışan, derece belki yapacak insanlar bir sonraki seneye bırakıyor.
Evet.
Bu tam böyle vitesi arttırıp kırılma noktası. Orta halli çalışıp ya da düşük şekilde çalışıp da son anlarda vitesi arttıran kişiler de, yani bu üniversiteye gitmez bu çocuk diyen arkadaşlarımla gün sonunda çok böyle iyi yerlere geldiğini gördüm. Bu bir kırılma noktası.
Kesinlikle.
Bu dönemlerde şey kararı çok verilebiliyor. İşte son bir ay kaldı. İstediğim netleri yapamıyorum. Bir sene daha mezuna mı bıraksam? Çünkü erteliyorsun, bir kaçış yeri oluyor senin için.
Kesinlikle.
Bir sene senin için çok büyük oluyor.
Evet evet.
Belki diğer sene daha düşük puan yapabilirsin.
Burada şey çok önemli yani. İnsanların şunu anlaması gerekiyor. Verilen hiçbir emek boşa gitmez. Ya bu kesinlikle çok kritik
Evet.
Hı hı.
bir nokta. Orada şeyi düşünüyorsun. Ben işte 10 ay boyunca çalıştım. Neyse işte 8 ay, 9 ay boyunca çalıştım. Bir ay daha var ama netlerim yetmiyor. O yüzden boşa gitti bu senem gibi bir şey yok. Yani sen aslında orada bir sonraki sene eğer ki hazırlanacaksan aslında artı 5'ten başlıyorsun.
Hı hı.
Yani çok daha ileride başlamış oluyorsun ve bu sefer üstüne koyarak ilerlediğin için çok daha önemli oluyor. Çok daha katkılı oluyor sana.
Tabii bırakmayı düşünen biri bile şu an hani %1 mevzusu var ya abi.
Hı hı.
Günlük olarak diyelim ki Türkçe dersinden paragraf çözse 30 gün sonra başka bir versiyon olur kendisinin.
Kesinlikle.
Yani hiçbir şey dediğin gibi boşa gitmez. Burada önemli olan dirayetli ve vitesi arttırıp düzenli bir şekilde çalışmak, motivasyonunu da kırmamak.
Burada önemli olan şey mi acaba ya? Mesela Enes'in dediği nokta bayağı herkesin yaptığı bir şey. Kaçış noktası işte son bir ay kaldı. Ben galiba tam istediğim gibi hazırlanamadım. Neyse tamam aynen neyse
Ben de öyle olmuştu.
Bende de öyle oldu.
şeye kalayım.
Ben de öyle olmuştu.
Mezuna kalayım hiç uğraşmayayım. Hani kasmayayım. Bir sene daha hazırlanayım.
Hı hı.
Müthiş bir başarı elde edeyim şeyi var ya.
Ya ben beden eğitimi öğretmenliği istiyordum.
Evet.
Daha sonrasında diyetisyenlik diye bir bölüme merak saldım.
Hı hı.
Ve dedim ki seneye işte beden eğitimi öğretmenliğine gitmek yerine diyetisyenlik bölümüne gideyim. Hem MF'den hazırlanırım. Aynı zamanda yüksek bir puanla hazırlanıp daha disiplinli bir hale girerim gibi bir kafaya girdim. O yazı kötü geçirdim. Daha sonrasında istediğim bu bölüm olmadığını gördüm. Bu da kötü bir şey yani. Yoldayken bu tarz şeyler karşına çıktığında da ekstra bir stres oluyorsun.
Evet evet.
Orada küçük bir parantez tavsiyem şu olabilir.
Uzmanlara bol bol danışın öncelikle.
Evet, aynı zamanda uzmanlara bol bol danışsınlar. Yapacağı mesleği ya da gideceği bölüm bilmiyorsa en azından kendine bir net hedefi koysun. Ben öyle yapmıştım. Hani bilmiyordum ne iş yapacağımı. Çünkü hangisini seveceğimi bilmiyordum.
Kesinlikle bu çok önemli.
En azından dedim ki Türkçe'de 30 net yapacağım. Matematikte 20 net yapacağım. Kendime bir net hedefi koydum. Ona göre çalışmıştım.
İşte orada ben bir şey söyleyecektim. Finalini getireyim hemen oranın. Hani orada önemli olan nokta şu mu acaba? İşte seneye taşıyacağım mevzusunda seneye taşırsın tamam. Hani o senin için çok güzel bir B planı zaten. Hani o zaten senin cebindeyken A planını neden sonuna kadar adam gibi götürmüyorsun kısmı var.
Hı hı.
O noktada eğer ki Veya kadın gibi yani.
Adam gibi mi?
<laughs>
<laughs> İnsan gibi.
İnsan gibi diyelim.
Hakkıyla yani, anladın mı? Hakkıyla sonuna kadar neden götürmüyorsun? Bu şundan dolayı, yalan yok. Hani burada biz bizeyiz. Üşeniyorsun.
Evet, mükemmelliyetçilik ayağını aslında maalesef.
Hani o son, evet, o son depar o kadar zor ki. O son artık son bir ay zaten
Bu aslında
Psikolojik olarak çok yoruldum.
yaparsan işler.
işte genel insan psikolojisi olduğu için X bir işi de sürekli ertelemek isteriz yani.
Hı.
Başka bir tarihe atmak isteriz. Bu sınav gibi büyük bir şey olunca daha çok stres oluyor. Ertelediğimizde bir rahatlama hissi oluşuyor.
Kesinlikle.
Evet.
Şöyle bir örnek vereyim. Bu dişinin ağrıması gibi bir şey yani. Sürekli dişinin ağrıyıp ağrı kesicilerle o süreci zorlaştırıyorsun. Halbuki doktora gidip belli bir süreçten sonra dişini çektirsen tamamıyla ortadan kalkacak o acı.
Kesinlikle.
Belli bir seviyeye çıkartıyorsun acıyı. Sonra tekrar üstüne acılar ekleyerek devam ediyorsun. Gün sonunda böyle kitlenip ben başarısızım, üniversite kazanamayacağım. İyi halinden belki daha kötü bir versiyona kendini çekebilirsin. Yani kendi kendini aslında dibe çekme olayı olabilir.
Kesinlikle. Bence burada bir de iki nokta, yani iki kritik nokta var aslında. Birincisi üniversite seçimi, bir de bölüm seçimi.
Evet.
Hani burayı gerçekten uzmanlara bırakmak çok daha mantıklı. Hani biz bu konuda uzman değiliz. Tekrar tekrar dile getiriyoruz çünkü çok kritik bir konu ama nacizane fikirlerimiz, deneyimlerimizden birazcık yola çıkarak bir şeylerden bahsetmek istiyoruz. Ben burada yani üniversite seçiminin aslında bölüm seçiminden biraz daha kritik olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de malum maalesef çok fazla üniversite var. Bu bir yandan kötü, bir yandan iyi bir şey. Yani kötü tarafı şu, üniversitelerin maalesef kalitesi biraz düşebiliyor.
Öyle maalesef.
Yani ülkede çünkü çok fazla üniversite var ve yani içerisinde, bünyesinde profesör, doğru doçent dahi barındırmayan üniversiteler var. Hani bunların, evet, üniversite mezunu olmuş olman için aslında olan maalesef okullar.
Ekonomik okullar bunlar biraz daha hani paraya dayalı. Aynen öyle.
Yani herkesin üniversite mezunu olmasına gerek yok. Hep söylenen bir şey bu ama bu çok, yani hele şu noktada çok daha doğru bence.
Evet, gerçekten de yok.
Orada hani benim naçizane önerim bir daha iyi bir üniversite seçimi. Hani bölüm orada kararsız kalındığı bir noktada çok daha iyi olabilir. Çünkü iyi üniversitelerin sana kattığı şey aslında üniversite kültürü. Üniversitedeki o insanların aslında yani ortak bir çevrede büyümek. Gene bu aslında networking'e denk geliyor ve ama iyi bir üniversitede gittiğin zaman orada çok daha doğru networking'ler sağlayabiliyorsun. İkinci konuya gelirsem <laughs> bölüm seçimi gene. Burada da bölüm seçimine çok dikkat etmek gerekiyor tabii ki. Yani kişiye ne kadar uygun, ne kadar değil. Hani bunlar çok kritik konular. Bunu bu yaşta deneyimlemek çok zor bu arada. 18 yaşında, 17 yaşında bu bölüm bana uygun mu değil mi?
Hı hı.
Çok zor sorular ama bunu şansınız varsa deneyimleyin. Hani ben şöyle bir örnekten bahsetmek istiyorum mesela. Üniversiteye iki kere hazırlandım. İlk senemde kazanamadım. İkinci senede hazırlanırken grafik tasarım, çizgi film animasyon bu bölümü çok istiyordum. Bunun içinde ne yapayım ne edeyim diye böyle çok gittim geldim. Sonra şuna karar verdim. Gidip oradaki direkt bölümdeki hocalarla konuşayım. Hani bu bölüm nedir?
Hı hı.
Nasıl yapılır bu işler? Çünkü şeyi çok seviyorum. Animasyon. İşte fikir olarak çok güzel. Çizgi film, animasyon, işte animasyon yapıyorsun. Fikri gerçekten çok keyifli.
Bindim o trene, hızlı trene. Gittim Eskişehir'e.
Hı hı.
Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ni istiyordum.
Çok güzel hikaye.
Evet, <laughs> gittim direkt. Daha önce daha doğrusu haber gönderdim. Aradım. Dedim ki <laughs>
<laughs>
Atlılarla <laughs> haber gönderdi.
atlarla haber gönderdim. Dedim ben geleceğim.
<laughs>
Açın surları, geliyorum.
<laughs> Ayarlayın dedim oraları. <laughs> Neyse gittim. Yanlış hatırlamıyorsam bölüm başkanı bayağı böyle geldi, benimle ilgilendi. Gittik bütün bölümü gezdik. Çizgi film animasyon bölümü. İşte acayip heyecanlı, çok keyifli.
Şu an çizgi film izlediniz.
Çizgi film birlikte oturup izledik. <laughs> Ya yok işte o süreçler nasıl ilerliyor, ne yapıyorlar, işte hangi bölümler, hangi dersler alınıyor. Hani bunları konuştuk bol bol.
Evet. Kritik bayağı.
İşte ben şeyi sordum, hani burada bölümü nasıl geçebilirim, nasıl daha iyi mezun olabilirim falan anlattı bana.
Hı hı.
Orada birkaç tane öğrenciyle denk geldik. Yazındı zaten, yaz okuluna kalmışlar yazık.
Hı hı.
Gittim böyle biraz onlarla konuştum. Böyle adam orada böyle gözünün feri sönmüş, böyle orada hala animasyon yapmaya çalışıyor.
Çok zor iş ya.
<laughs> O an böyle şeyi fark ettim. Bana göster böyle, döneme dön bak bu dedi böyle. Bir gösterdi böyle 4 saniyelik bir şey ama böyle ona saatlerce uğraşmış, belki haftalarca uğraşmış belli yani. Ondan bahsetti.
Hı hı.
Aslında onun ne kadar da benim için uygun olmadığını o anda böyle fark ettim. Yani fikirle
Uygun olan bir adam için müthiş bir iş.
Evet.
evet mükemmel bir iş.
Ama sana göre değil yani.
Bana uygun değil.
Tabii.
Tamamen bu benle alakalı bir şey.
İstediğin şey belki başka meslekte bulunuyor ama sen onu bilmediğin için başka bir şeyi seviyorsun sanıyorsun.
Kesinlikle. Aynen öyle. Yani ve oradaki fikrindeki bölüm gerçekten pratikteki gibi olmayabiliyor. Yani işte çizgi film yapmak fikir olarak çok güzel. Ama bunun yapım süreci karakterine hiç uygun olmayabiliyor. Hani bu çok rastlanan bir şey.
Evet evet.
Yani bunu deneyimlemenin en iyi yolu da gene her zaman geldiğimiz nokta, en sevdiğimiz şey YouTube.
Hı hı.
Yani <laughs> YouTube'dan gerçekten bir mesleğin nasıl ilerlediğini, bir gün içerisinde o meslekteki insanın neler yaptığını çok rahat görebiliyoruz. Zaten şeyi çok fazla görüyoruz artık ve çok popüler bir şey o işte.
Bir mühendisle bir gün işte aynen bir sporcuyla bir gün.
Bir mühendisle bir gün, işte bir animatörle, animatör değil bu arada.
Aynen. <laughs> Animatör değil, o başka bir iş oluyor da.
<laughs> Animatör de olur. Belki animatör olmak isteyen de olur yani aramızda.
Tabii o da olabilir.
Bir mesela 5 yıldızlı bir otelde animatörlük nasıl geçiyor vesaire.
Tabii ki de bu gerçekten olabilir.
Bunlar da tabii ki bu da bir bölüm.
Ama bunun da çok zorluğu var. Hani öyle gördüğün gibi çok eğlenceli bir iş olmayabilir.
Çok zorluğu var, avantajı var. Bunları görmek, deneyimlemek o bölüm hakkında, o meslek hakkında çok fikir sahibi olmamıza sebep, vesile olabiliyor.
Hı hı.
Hani böyle bir öneride bulunabiliriz. Gene burada seçim, meslek seçiminde şunu seçin, bunu seçin. Bunlar çok büyük konular. Bunları uzmanlarla görüşmeleri çok daha keyifli olacaktır.
Cem Yılmaz'ın çok sevdiğim bir sözü var, böyle tahtaya yazmıştı lisede. İşte denemeden olmaz diye.
Hı hı.
Abi denemeden bilemezsin hiçbir şeyi ve gün sonunda yapmadığın versiyon zaten cepte yani, onu cebine koy.
Evet.
En azından yapabildiğin en yüksek noktasını gör ki şey deme yani yaz geldiğinde ya ben işte keşke şöyle yapsaydım böyle yapsaydım gibi hayıflanmalara girme. O da bir depresyon yaratacak sende belki ya da bir stres yaratacak.
Hı hı.
Ona göre yanlış tercihler yapıp ya da bir sonraki seneye stresli başlayacaksın. Bu tarz şeyler olabilir.
Kesinlikle.
Peki son bir ay üniversite sınavı kazanılır mı?
Bunu böyle net fikrinizi merak ediyorum.
Ya kişinin seviyesine,
Uzatmadan önce böyle şey net bir cevap alayım sizden.
bulunduğu bölüme vesaire gibi şeylere değişebilir. Sadece bunun kesin bir cevabı yok bence.
Hı hı.
Kişiye göre değişir bu. Ben şunu yapmıştım. Çoğu konuyu yetiştirememiştim zamanında. Yaptığım şey belli başlı sorular var, konular var. Bunlar sürekli çıkıyor. Ve sen işte türev integral çalışmak yerine matematiğin sürekli çıkan işte yılda 3-4 konu çıkmış mesela ve orta halli kolay sorular bunlar.
Evet. Doğru.
Onlara yoğunlaştım. Yani güçlü olduğum kaslara yoğunlaştım aslında. Nedir? Tarihte, coğrafyada çok ilgim vardı. Daha çok onlara yöneldim. Hani bir matematik sıfırdan son bir ay yani hemen hemen 2 ayda bunu yaptım yani.
Son bir ay mı? Hı hı.
Kendime bir liste çıkardım. Bu listede sevdiğim dersler neler? Bu sevdiğim derslerin kolay konuları ya da kötü bir öğrenci olduğum için ben bunu yapıyorum. Bu arada derece yapmak isteyenlerin daha farklıdır, onu bilmiyorum.
Hı hı.
Yaptığım şey buydu abi. Kendime göre konular çıkardım.
Hı hı.
En çok soru çıkan konular hangisi onlara çalıştım ve sürekli pratik yaptım. Güçlü olduğum kasları geliştirdim.
Hı hı.
Sınavda önüme geldiğimde hızlıca onlara çözdüm.
Tamam, peki sence son bir ay kazanılır mı? Bir daha soruyorum.
Bence
Kişiden kişiye göre değişir dersen <laughs> olmaz artık.
<laughs> Fikrini merak ediyorum ya. Bunu gerçekten hani
kişinin ne istediğine bağlı değişebiliyor işte abi o.
yapabilir mi?
Yapılabilir yani potansiyele göre. Yani imkansız değil ama belli bir seviyeye getirir yani.
Hı hı. Okey, tamam. Senin fikrin nedir abi? Yani son bir ay gerçekten çok önemli mi? Yoksa
Ben demek istediğim şey şu abi yani.
Hiçbir önemi yok sana. <laughs> Ya tabii ki abi.
konuştuk bu arada bunları az önce ama yine de ben hani net bir şekilde aslında bu konuyu özetleyelim istiyorum.
Evet.
Çünkü bu çok merak edilen bir şey. Çok da az kaldı. Bir ay kaldı sınava. Hani insanların da çok merak ettiği bir şey bu. Bunun doğrusu yanlış yok. Yani biz şu anda bunun doğrusunu bulacak insanlar değiliz.
Anladım.
Ama gerçekten hani kendi fikrinizi, hani bence ben şu an üniversite sınavına hazırlanıyor olsaydım bence son bir ayda bunu ya hallederdim ya başarabilirdim gibi bir düşünceniz var mı? Yoksa hani ha, bir ayda çok da bir şey değişmez mi diyorsunuz?
Ben bir ayda çok şey değişti bence.
Bir ayda bu arada çok şey değişir. Çok net bir şekilde.
Çünkü o adam zaten daha öncesinde diyelim ki 9 aydır çalışıyor.
Hı hı.
O 9 ayın hırsıyla, mücadelesiyle bir ay daha da vites arttırıyor. Günün sonunda farklı seviyelere gelebilir. Çünkü bu dönem ya sınav şu demek arkadaşlar bana göre.
Evet.
Zeka işi değil. Herkesin disiplinli şekilde her sabah çalıştığı, günlük olarak dersleri pratik yapıp işte testlerini çözdüğü bir olay yani. Kimin en zeki olduğunu çözmekten ziyade kimin daha disiplinli ve daha iyi olduğunu gösteriyor.
Hiç alakası yok.
Ya şunları konuşalım istiyorum. Bunun bir sürecin sonunda oluşan bir sınav olduğunu ve sizin ilk aydan itibaren bunu çalışmaya başlayıp bir kartopu getirdiğinizi düşünün son aya kadar ve son ayda o kartopunun ne kadar daha birikip Sınava ne kadar katkı sağlayabileceğini düşünelim. Bunu böyle düşünürsek bence zaten bütün hani soruların cevabı olmuş oluyor. Sen eğer ki kar topunu 2 ay öncesinden getirdiysen hani o kadar büyüyecek.
Çok mantıklı.
Daha da geriden getirdiysen daha da çok büyüyecek. Hani bunu böyle düşünmek gerekiyor.
Ama işte son bir ayda da o büyük kartopunu yapacağın herhangi bir olayla, bir kararla da dağıtabilirsin yani. Bir ağaca toslatabilirsin.
Çalışmazsan, işte çalışırsan, kanka bu zaten bunu konuşuyoruz.
Evet.
<laughs>
Bazen de kartopunu yokuştan yuvarlarsan çok daha büyük kartopuna sahip olabilirsin. Veya iki tane kartopu alıp <laughs> ikisini yuvarlayarak daha büyük iki tane kartopuna sahip olabilirsin. <laughs>
Dur dur tamam. O ses ne lan?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum? Hayda. Bak bunu bayağıdır yapmıyordun Enes.
Aa, evet.
Vallahi bak bir anda nostalji oldu ya.
Nasıl bastı? Nasıl bastı? Çok unutmuşuz ya hissiyatını.
Nasıl bastı ya?
Şart bu.
Şart ya. Bunu epeydir yapmıyorduk. Arkadan da alkış geldi. Duyuluyor mu bilmiyorum.
Satış oldu sanırım.
Satış geldi galiba.
Bize geldi.
Arkadaşlar bu konuları biz nacizane kendi aramızda sohbetliyoruz.
Sizden de çok talep olduğu için hani bundan biraz bahsetmek istedik. Sonuçta bizim de burada bir az da olsa bir deneyimimiz var ama yani o kadar deneyimle sadece sınırlı. O yüzden rica ediyoruz bu konuları aslında siz kendi uzmanlarınıza danışarak ilerletin.
Kesinlikle öğretmenlerinize, uzmanlarınıza, işte rehberlik uzmanlarınıza danışarak.
Evet.
Biz burada bir normal yeğenim ya da bir kardeşim varmış gibi edasıyla konuştuk.
Aynen. Bunu belirteyim. Ardından da bunları sizi çok sevdiğimiz için ve bize çok bunu sorduğunuz için konuştuk.
Sonra yok abi ben kazanamadım sizin yüzünüzden.
<laughs> Yani aynen oralara girmeyelim
<laughs>
Yok ben kartopumu duvara vurdum yoksa <laughs> öyle şeylere gelmeyin.
arkadaşlar. <laughs> Ağaca girdi etti. Hani bunlara arkadaşlar girmeden biz de sizin için bunu şu anda yapıyoruz. Hani ufak bir desteğimiz, motivasyonumuz olursa çok mutlu olacağız. O yüzden siz de bunun karşılığı olarak eğer ki bu muhabbet size şu an iyi geldiyse, keyifli vakit geçirdiyseniz bir like butonuna basarsanız, bir de tabii ki abone değilseniz abone olursanız çok çok daha iyi olur. Bir sonraki videolarda hep görüşürüz yani. Hep bu şekilde <laughs> çok güzel sohbetler yapıyoruz.
Biz de burada maaş alıp devam ederiz hayatımıza.
<laughs>
<laughs>
Eve ekmek götürürüz arkadaşlar.
Wow.
<laughs>
Üniversite demişken eğer üniversiteye gidecek arkadaşların da şunu aklında bulundursun. Artık üniversitelere konuşmaya gidiyoruz.
Evet, doğru.
Davetler sonucunda.
Galiba şu an artık hani okulların sonuna geldik yavaştan ama bir sonraki senelerde, dönemlerde hani birlikte olmayı düşünüyoruz.
Evet. 2023'ün başında başlarız artık.
Evet, daha sıcak temas yani güzel olur. Yani arkadaşlar en önemli nokta şu. Buraya kadar getirdiyseniz eğer ve buraya kadar da elinizden geleni yaptığınızı düşünüyorsanız izin verin. Bir düşünmüyorsanız da gerçekten bu çünkü çok stresli bir süreç ve hiç düşünmediğiniz şeyleri düşünmeye başlayabilirsiniz.
Düşünmüyorsanız da bu arada.
Hani Doğru bildiğiniz şeyleri yanlışmış gibi düşünebilirsiniz. Çok yanıltıcı bir süreç, çok stresli bir süreç. Belki de hani şu ana kadar yaşadığınız en büyük streslerden birisi tabii ki, hani bilemeyiz.
Hı hı.
Bu durumda şuna inanın. Verdiğiniz emeklerin bari sonuna kadar devamını getirin ve ufak bir patika kaldı önünüzde. O patikayı da düzenli bir şekilde istikrarınızı bozmadan tüm gücünüzle koşmaya devam edin.
Evet.
Finalinde de elinizden geldiğini düşünerek arkanıza yaslanın ve sonuçlara bakın. Yani o kısmı artık böyle keyfini çıkarın. Ama keyif için çok az kaldı.
Şunu da lütfen unutmayın. Elimizden geleni yapmak deyip duruyoruz aslında ama hani burada şöyle bir konsept var. Hiçbir zaman yeterli olmuyor aslında elimizden gelen şey. Daha iyisi çünkü her zaman olabilir diyoruz. Ama aslında elinden gelen şey o olduğu için bu noktadasın. Yani o düşündüğün, atıyorum günde 2 saat mi çalışabiliyorsun?
Öyle tabii ki de ya.
Yani o andaki senin elinden gelen şey aslında o. Yani o yüzden bunu üzerine hayıflanıp düşünüp ben daha iyisini yapabilirdim. Tabii ki yapabilirdin. Herkes daha iyisini yapabilirdi.
Tabii ki yapabilirdin. Evet.
Çok sevdiğim bir söz vardır. Halamın olsaydı amca derdim diye. Yani bu atasözünün ana fikri şu.
Hı.
Yani şöyle olsaydı böyle olsaydı diyerek bir yere varamayız. Yani şu anda mevcut durum bu. Bunu kabullenip birazcık sakin olup, bu çok önemli.
Hı hı.
Stres seviyesini azaltmak çok önemli. Burada birkaç trikten bahsedeceğim. Bunlar tamamen gene araştırılmış ve sonucunda stres seviyesini düşürdüğü kanıtlanmış şeyler. Nefes egzersizleri. Aslında bunu da bol bol aslında uzmanlarınızla, hocalarınızla konuşuyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ama yine de bilmeyenler için hatırlatmakta fayda var. Burada alabildiğiniz kadar nefes alıp ciğerinizi doldurup sonra bir kere daha nefes almaya çalışıyorsunuz.
Sonra hiç vermiyor.
Diyaframa geliyor artık o.
Diyaframı dolduruyor ve nefesinizi bırakıyorsunuz.
Tabii diyaframı dolduruyor.
Yapalım. Sizden de rica ederim.
Ben bayağı dalgıç gibi.
Evet. <laughs>
<laughs> Dalacağım biraz şarkıya.
Bunu da 3 kere yapıyorsunuz.
İki kere değil mi?
Evet. 2 kere de fullliyorsun.
Şu değil miydi? Şu değil mi?
O zaman bunu arkadaşlar, bununla alakalı daha doğru videolar vardır.
Onu diyorum ben de. Ondan güzel sene.
<laughs> Nefes egzersiziyle alakalı daha iyi bir videoya.
Çünkü biz burada ölebiliriz bir. <laughs>
<laughs> Yani benim de bir başım döndü az önce.
Bayağı başım döndü benim de.
Şu an ben otomatik değil manuel alıyorum nefes. <laughs>
<laughs> Şey pompa gibi böyle bayağı.
<laughs> Bilinçsiz nefes alamamaya başlıyoruz burada.
Yani nefesinizi iyi şey yapın.
Aynen, nefes egzersizleri falan gerçekten bayağı faydalı. Nefesle birçok şey yapıp başarabiliyorsun.
Nefes alın bol bol.
<laughs> Aynen.
Ben ilk sınavda altıma sıçtım anlatmış mıydım size? Sınav sırasında bağırsaklarımın çok hareketli olduğu bir dönem vardı. <laughs>
O bana aşırı oluyor.
Evet, yani stresle benimkinde çok benim bağırsaklarım çok etkileniyor.
Tabii evet. Evet. Evet.
İlk sınav senemdi ve de hani daha önce hiç deneyimlememiştim.
Aha.
YGS çok heyecanlı. Bağırsaklarım da bir o kadar heyecanlı yani. <laughs> Hakkını veriyor.
Hakkını veriyor.
Ve sınavın başlamasına böyle 8 dakika kala falan benim tuvalete kesin gitmem gerekti yani ve böyle çok zor bir andı.
Hı hı.
Ve biliyorsunuz ÖSYM bir adet peçete veriyor.
Sağ olsunlar ya.
Yani bir tane şeker veriyor.
Bir tane de şeker veriyor. <laughs>
<laughs> Şekere baktım, peçeteye baktım. <laughs> Yani peçete biraz daha mantıklı geldi ama bir tane vardı. Yani şeyi düşündüm. Tek tek insanlara sorsam, peçetelerini rica etsem çok saçma olacaktı.
En azından yarılarını falan.
<laughs> Yarım yarım böyle.
<laughs> Bölüp bölüp. Herkes gergin.
Sonra dedim, baktım olmuyor. Koşmaya başladım. Hacettepe'de koşuyorum.
Forrest Gump.
Nereye?
Yani <laughs> nereye?
Nereye? <laughs> Nereye böyle?
Forrest Gump gibi.
Forrest Gump gibiyim hakikaten. Yani bir an etki tepki böyle vücudum bağırsak falan filan koşmaya başladım.
Kaçış refleksi.
Kaç refleksi yani kaç ya da savaş, kaç seçtim orada.
<laughs> Tehlikeden kaçıyorsun.
<laughs> Tuvaletlere baktım. Hepsinin bomboş.
Hı hı.
Peçete namına.
Hı hı.
Hiçbir şey yok. Her yeri gezdim. Sonra bir tane görevli buldum. Gel benimle dedi.
Seni ormana götüreceğim.
Beni
<laughs> Büyük büyük yapraklar böyle dut yaprakları.
Şey böyle duvarın içinden geçiyorsunuz değil mi böyle?
evet, Harry Potter sahnesi gibi.
<laughs>
Gel, gel benimle dedi. 4. kata çıktık. Bu arada sınav başlayacak yani. 5 dakika falan var sınav başlamasına. Bana böyle 3 tane peçete buldu. <laughs> Sağ olsun.
Evet. Gül yaptı falan onlar.
Sağ olsun. <laughs> Onlarla böyle gül yaptı bana verdi.
<laughs>
Öpüşen kuğular yaptı böyle şeyler otellerde oluyor.
Yani sağ olsun işte gittim tuvalete ama çok acayip stresliydi. Böyle sınav başladı, girdim, ben hep kanter içindeyim.
Hı hı.
Bir anda sınav başladı, ben böyle kanter içinde. Yani ve sıçtım. Yani <laughs> sınavda
Yani
Sınavda da mı?
da sıçtım yani.
<laughs>
Gerçekten <laughs> YGS'nin Türkçesi.
Sesleş olarak bütün şeyleri, eylemleri gerçekleştirdin yani.
Evet yani bütün eylemleri gerçekleştirdim.
Cinaslı bir cümleydi bu. Teşekkürler.
Evet ve çok kötü geçti sınavım. Tamamen o stresi yönetemememden, çok tuvaletimin gelmesinden vesaire vesaire.
Yine gözlerin doldu burada.
Çok kötüydü.
<laughs>
<laughs> Çok kötüydü. İkinci sınavda ne yaptım? Yakalandığım için ve bu durum çok kötü bir durumdu.
Hı hı.
O yüzden nasıl bunun önüne geçebilirim diye düşündüm ve tuvalet kağıtlarıyla <laughs> vücuduma siper ettim bunları.
Evde.
Öyle gittim. Neyse buraları anlatmaya gerek yok. <laughs> Bu arada çok böyle kötü olursa da hani bağırsak durumunuz altınıza sıçın.
Hı hı.
Yani <laughs> sınav daha önemli çünkü. Bir şey olmaz. Yani hayır, gerçekten öyle bu arada.
Gerçekten ya, gerçekten.
Şakasız yani.
Hani en kötü ihtimalle o sınıfta 20 kişi falan var ve o 20 kişiye rezil olacaksın ve bir daha görmeyeceksin.
Ya 20 kişi, en azından 20 kişiyi de beraberinize çekersiniz aşağı. <laughs> Onların da sınavı kötü geçer.
Kan eğrisinden böyle hani
<laughs> Evet yani en azından onlara da bir <laughs> rakip edersiniz yani.
<laughs> Rakip elersiniz. <laughs>
<laughs> koku saldırısıyla.
Yani
Teşekkür ederiz Ali.
ya kusura bakmayın biraz ikinci bölümü biraz daha böyle eğlenceli yapalım çünkü stresli, çünkü birçok insan da biliyoruz yani.
Güzel bir hikayeyle, çok müthiş bir anıyla bizi şenlendirdin ya. Evet evet ya, evet.
Şaka bir yana hakikaten çok kolay değil yani.
Hı hı hı.
Ya ben de çok stresliydim o dönem, hatırlıyorum çünkü. Sınav zamanı çok zor.
Kolay gelsin. Ama merak etmeyin arkadaşlar. Bir şekilde halloluyor.
Hallolur. Siz elinizden gelenin yaptığınızı da düşünün. Böyle kendinizi daha da ya keşke daha fazlasını yapsaydım diye yormayın. Çünkü artık hani son bir ay ve tamam bu şekilde devam edin. Yani rutininizi çok fazla bozmayın. Hani gerçekten o çok önemli. Bunu uzmanlar da söylüyor.
Kesinlikle.
O yüzden bugün rahat rahat söylüyorum.
Doğru.
Düzeninizden dışına çıkmayın şu an. Rutininizi bozmayın. Uyku düzeninizin hiçbir şey bozmayın. Son güne kadar devam edin. Bir ay kaldı. Sonrasında keyfini süreriz hep beraber.
Son 2-3 günde hani benim, yani uzmanlar öyle öneriyordu. Hani benim fikrim değil de biraz daha salıp hani dışarı çıkmak, deşarj olmak, hani bunlar da faydalı oluyor.
Kesinlikle.
Zihni toparlamak açısından.
Evet, zihni rahatlatmak biraz daha böyle, çünkü çok fazla bilgi yükü var.
Doğru.
Böyle.
Teşekkür ederiz. Hikayenin için çok sağ ol.
Ali'cim çok sağ ol.
Ya bizden böyle bu kadar ekstrem bir hikaye çıkmazdı.
Yani benim bağırsaklarıma teşekkür edin <laughs> o zaman.
Evet.
Evet.
Bizi şenlendirdi bağırsakların. Çok sağ ol.
Evet.
Geçmiş olsun tekrardan.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
<laughs> Belki iyi ki de böyle bir sıkıntı yaşadığın için şu an bizimle beraber buradasın.
Evet.
Evet. Bakın hayat buna aynen öyle.
Hayat insanı nerelere götürüyor bilemezsin. Yani kötü bir sınav belki seni...
İyi ki o gün az daha altıma sıçıyormuşum var ya gerçekten. <laughs> Evet.
<laughs> Tamam, artık daha fazla sıçmadan arkadaşlar <laughs> beğendiyseniz videoyu lütfen abone olup beğenirseniz çok seviniriz.
Şey yapmadan evet, toparlayalım. Evet.
Bu tarz içerikleri biz hep yapıyoruz. Bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bildirimleri de açarsanız şöyle zil var aşağıda. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Enes çok sağ ol. Ali çok teşekkür ederim. Kendime
Biz teşekkür
Teşekkür ederiz.
de teşekkür ediyorum.
ederiz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.